İstanbul Büyük Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Y S K üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Karar sonrası C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'dan apar topar İstanbul'a döndü. Saraçhane'de bir araya gelen Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu arasında dikkat çeken bir diyalog yaşandı. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na "Senin başarını kıskanıyorlar" dedi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine ahmak diyerek hakaret ettiği öne sürülen davada karar çıktı. İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Karar açıklandığında Almanya'da olan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu apar topar İstanbul'a döndü. Saraçhane'de bulunan belediye binasına gelen Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ile ilgili açıklamalarda bulundu. C H P lideri Kılıçdaroğlu şu ifadeleri kullandı. Sayın Başkan, moralini bozma. Başkanım, hüzün bize yakışmaz. Çünkü biz haklıyız. Haklı olduğumuz sürece her zaman gülümsemeliyiz. Haksızlıklara karşı gülümsemeliyiz. Bütün haksızlıkları düzelteceğiz. Düzeltme konusunda da hep beraber birlikte yapacağız. Ekrem Başkan'ın haksızlığa uğraması aslında on altı milyon insanın hakkının gasp edilmesi anlamına geliyor. Eğer bir yargı on altı milyon insanın hakkını gasp ediyorsa o yargı yargı değildir. O yargı birilerine kendi iradesini teslim etmiş yargıdır. Onlara biz hakim demeyiz. Hakim olanların egemen olduğu bir yargı olmalı. Sayın Başkan, hiç moralini bozma. Gülümsemeni sürdür. on altı milyon insana gülümsemeyle hizmet et. Bundan endişen olmasın. on altı milyon seni kucaklıyor. Benzer bir olay İzmir'de belediye başkanımız için de yapıldı. Yüz küsür yılla yargılandı ve beraat etti. Oraya da gittim. Orada da söyledim. Aynı şeyleri söyledim. Haklı olduğunu hem yargı hem de İzmirliler teslim etti. Senin de başarılarını kıskanıyorlar. Hazmedemiyorlar ama hazmedecekler. İstanbul'un rantına doymadılar. Onları doydurmayacağız. İstanbulluların rantı İstanbullulara aittir. Bana tahammül edemiyorlar. Rantı almak istiyorlar. Allah büyüktür. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener karar sonrası sosyal medyadan Ekrem İmamoğlu ile fotoğrafını paylaştı. Akşener paylaşımına "Kul karar, kader gülermiş" notunu düştü. İmamoğlu'yla Saraçhane'de yaptıkları konuşmanın ardından bir tweet daha atan Meral Akşener, "Bu şarkı da burada bitmeyecek" ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğulları, Kararı sosyal medya hesabından değerlendirdi. Karamollaoğulları şu ifadelere yer verdi. İstanbul Büyükşehir Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında verilen karar vicdani ve hukuki değildir. Adalet mekanizmasını siyasetin elinde adeta bir kılıç gibi kullanan bu anlayış kaybetmeye mahkumdur. Millet iradesini görmezden gelenler dün kaybetmiştir. Bugün ve yarın da kaybedecektir.